Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtma videosu çekeceğim.
Evet.
İlk videom.
Evet, ben sorular soracağım.
Evet. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Sor bakalım Görkem.
Evet, adın ne?
Ecrin.
Soyadın ne?
Yüksekyayla.
En sevdiğin renk?
Mavi. Ya da turkuaz.
En sevmediğin renk?
Turuncu.
Vücudunda en sevdiğin yerin?
Kafa.
Kafa, beyin. <laughs> En sevmediğin yer?
<laughs> Karın.
<laughs> Peki, bir soru düşünelim. Biz bir kağıt hazırlayıp geliyoruz. Evet, en sevdiğin ders ne?
En sevdiğim ders matematik ve İngilizce.
En sevmediğin? <laughs>
Fen bilimleri.
Peki, büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Ya da sosyal. Polis. Ama normalde eskiden doktor diyordum. Sonra öğretmen, sonra hakim, sonra hemşire.
Polis çok riskli bir iş ama
Aynen.
Evet.
Ama ben polis olmak istiyorum.
yani.
Peki, şimdi bu senin ilk videon.
Yunus polisi.
Peki, buraya nasıl bir duyguyla başladın YouTube'a?
Evet. Güzel bir duygu yani. Çok istemiştim. Yaptım, ettim, çabaladım.
Peki neden istiyordun?
Evet, neden?
Şimdi bu olay hepsini ben şimdi anlatayım. Önceden benim bir hesabım vardı. Ecrin.95 falan da öyle bir şeydi. O zaman benim bir arkadaşım vardı. Arkadaşım yorumları hep sen çok gıcıksın, sen öyle şeyler diyordu bana.
Kötü şeyler yani.
Evet, ben de buna yani çok kötü oluyordum. Ben yeni bir sayfa açtım. Bu hesabım. Ecrin Yüksekyayla. Öyle bir hesap açtım. Şimdi kim bana ne diyorsa desin. Kim ne yapıyorsa yapsın. Kim küfür ediyorsa etsin. Kusura bakmayın da. Kim küfür ediyorsa etsin. Kim ne diyorsa desin. Hiç umurumda değil. Ben yeni bir sayfa açtım oraya.
Vazgeçmeyeceksin.
Aynen. Ben yeni bir sayfa açtım. Oraya da son vermeyeceğim yani.
Peki, hiç bot kasmayı düşünüyor musun?
Yok.
Sonuçta emeklerin de yani. Emeksiz yani boş yere.
Peki, şimdi düşünelim.
Biraz görür bir sesle.
Gür!
Bir sesle.
<laughs> Peki, gözlük takmayı yani ne ihtiyacı duydun gözlük takmayı?
Ya ben ilk önce gözlük takmayı çok istiyordum. İlk önce benim <laughs> aynen.
Herkesin zaten başı öyle oluyor.
<laughs> Aynen.
Benim bir gözlüğüm vardı, çok çirkin böyle. Nasıl şöyle bir şeydi.
Değişik bir şey işte.
Aynen, çok değişikti. O zaman ben o gözlüğü hiç takmıyordum. Bir kez, iki kere, bir üç kere ilk günden takmıştım. Heyecanlıydım yani, heves attım. Sonra hevesimi bıraktım.
Beğenmedin.
Aynen. Sonra bir de eskiden derecem 0.75'ti. Artık öyle bir baktım, baktım, baktım 2,5 oldu.
Oo.
2,5'a yükseldi. Bu gözlüğü aldım. Yani bu gözlüğü almak için çok heves attım. Güzel bir gözlük. Yani bunu ben seçmiştim. Yuvarlak istemiştim.
Peki yani dersleri nasıl?
Yuvarlak oldu. İyi. Yani iyi.
En son girdiğin sınav nasıl oldu?
Yani genelde kaç puan alıyorsun? <laughs> En son girdiğim sınavda
Kaç aldın?
Batırmıştın yani.
11, 10, 15, 16 yanlış yapmıştım işte.
Oha.
Yani başka ne?
Ama çok zor bir sınavdı değil mi?
Aynen. Şey sınavıydı.
Liselerin abilerine götürdük ki onlar bile çözemedi.
Hangi okula gidiyorsun veya özel değil mi?
Simya Koleji.
Peki devlet okuluna gitsen hangi okula giderdin?
Benim eskiden bir devlet okulum vardı, Metas İlkokulu, ama ben 4. sınıfta oradaydım. 5. sınıflar, 6. sınıflar için olsaydı oraya gitmek isterdim.
Peki şu anda gitmek istediğin bir okul var mı?
Tabii ki de var. Mustafa Direkli.
Peki niye?
Kuzenim var. Orada arkadaşlarım var.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Hangi tür filmler izlemeyi seversin veya izliyorsun?
Yani Türk mü, Kore mi, Çin mi, Rus mu?
Türk.
Evet. Peki hangi dizileri izlersin?
Sadakatsiz. Baraj. Bizim Hikaye.
Aksiyon filmleri işte.
Aynen.
Aksiyon. Mesela ben de Sıkılmayı izlemeyi çok severim.
Isık Elma'da bir tane adam, üç tane karısı var değil mi?
Evet.
Haliyet.
Görkem birazcık sesli konuş. Mikrofon uzakta olduğu için ses gelmiyor.
Aynen. Biraz gür bir sesle.
Gör! Evet, peki polis veya şey dışında başka yani kaç büyüdün diyelim, bir sürü meslek sahibi var. Yani kaç tane meslekte çalışmak isterdin?
Bir sürü tercihin var. Hangi meslekte çalışmak istersin?
Ha, yani şu şekilde kaç tane meslekte çalışmak isterdin?
Hemşire. Doktor. Polis.
Say say say.
Tabii ki de polis yani. Polis olmazsa olmaz. Yunus polisi bu arada.
3.
Yunus o.
Çok kolay bir iş aslında, o çalışmalara falan girmiyor.
Ama silahtan korkuyorum.
<laughs> Ne mantık?
İşte sonra öğretmen. Ah yani.
4.
Yok ya da öğretmen istemiyorum.
Boyun kaç?
Ha?
Boyun kaç?
Boyum 1.37.
Bayağı kısaymışsın.
Evet.
<laughs> Kilon kaç?
Kilom 30.
Evet. Başka soru gelmiyor aklımıza.
Benle aynı kiloda.
Evet, şimdi bir soru düşüneceğim ben. Evet arkadaşlar, kağıdımıza yazmıştık bu arada. Şu anda arkadan bana göster.
Aynen.
Bir tane daha yazalım.